Şeyinde
Yolda mı hata var, cepte mi? Cepte hata var. Oradaki cep her zaman problem.
şeyi çekiyor. Trafiğin kalabalıklığını.
Trafiğin kalabalığı ama aynı zamanda şey var.
Yani
Yani yolun yönüne göre sol tarafta cep olması
mantıklı değil.
orada çok ciddi sorunlara sebep oluyor. Büyük araçlar falan geçemiyor.
Sadece bir yerde oluyor.
Karşılıklı park.
Sadece bir yerde.
Yok canım, bir yerde derken ha, burada ha, burada burada bir yerde var.
Sadece bir yerde yapıldığı için böyle. Evet.
Böyle bir cep maalesef vatandaşa indirme bindirme cebi yapıldı. Ancak vatandaş kendisi de özel kullanıyor bu cebi aynı zamanda. O taraftaki iki üç esnaf orayı işgal ediyor. Bizim kapımız diyor. Bir işe de yaramıyor yani.
Bitmiyor aylar yıllar.